İnna minel mucrimina muntakimun. Biz mücrimlerden kesinlikle intikam alacağız. Bu nasıl bir suç ki böyle? İraz ne büyük bir suç. Öyle cinayetlerle, katillerle, zulümlerle, insanlar arası yaşanabilecek türden adaletsizliklerle ifade edilebilecek büyüklük değil bu. Bu üst kategori. Dikeyde yaratıcıya karşı yaşanan ve ısrarla sürdürülen bir küstahlıktan söz ediyoruz. Yaratıcısını tanımamaya, umursamamaya, onun verdiği varlığı, bedeni, hayatı, sağlığı her an yaşayıp tattığı ve zevkine vardığı halde var eden kudretin bunca nimetini üzerinde bilip kestirecek kadar da akla, zekaya, fıtrata Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu olarak malik olduğu halde tüm bunlara karşın yaratıcıya açık bir küstahlık sergileyen bir varlıktan söz ediyoruz. Bu varlık, bu istikbar ettiği mini minnacık haliyle insan diye söz ediliyor. Eğer bu haliyle kalırsa ziyana mahkum olur. Meğer ki adım atsın, silkinsin, kalksın. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. Rabbini tanısın, onun varlığını itiraf edip ikrar etsin. Onunla tanışsın, onu tanımaya, sevmeye yol alsın ve Allah Azze ve Celle'nin karşılığında sevgisini umduğu bir saygıyı hayatına yaymaya başlasın. O zaman o dünkü küstahlığından çıkmış, tekrardan arınmaya, paklanmaya, yol almaya başlamış olur. Geçmişte nicesi var böyle. O yüzden hiç kimseden ümit kesmeyiz. Allah Azze ve Celle'ye karşı Kureyş'in en ileri düzeyde küffarının bile zaman sonra Cenab-ı Hakk'a döndüklerini, ağlaya sızlaya ilahi kapıya dayandıklarını, bir Ebu Cehil'in oğlunu düşünün mesela. Babası gibi bütün ömrü boyunca Allah'a, onun Resulüne karşı adaveti, düşmanlığı bu kadar katı ve sert yaşamış bir kimsenin ömrünün sonunda İslam ordusunun en kritik anında bir ölüm timi kurarak düşman cephesine şehadet saldırısı yapmış ve böylece düşmanı durdurmuş, İslam ordusunun toparlanmasına ve kesin bir yenilgiden çıkmasına yol açmış bir cesaretten. Hem de küçücük oğlunun, genç yaştaki oğlunun da beraberinde olduğu bir süreçte. Bu bakımdan dünkü azılı düşmanlardansa Ömrünü böyle tamamlamış ve Allah Azze ve Celle'nin katına böyle kötü bir biçimde gitmiş olanlara acımak lazım. Dünkü düşmanlar olur ki yarın Allah Azze ve Celle yolunda bakmışsın seni de öne geçen bir Allah Azze ve Celle'yi tanıyan, imana, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan, bilen bir kararlılığa yol alabilmiş olur. Hatta düşmanın merdi, daha fazla uğraşanı, araştıranı bazen daha çabuk küfürden çıkanı olabilir. Allah Azze ve Celle'nin kime yarınlarda nasıl bir hidayet sakladığını bilemeyiz. Çünkü insanların içerisinde nasıl hayır ile köşe bucak kaçıştığını bilmiyoruz. Bazen içlerinde yaşadıkları bu köşe kapmaca, kalpleriyle oynadıkları bu oyunda bazen çok çabuk yorgun düşebilir. Gözlerinden damlayacak birkaç damla yaş birdenbire delicesine bir ağlamaya, hüngür hüngür bir boşalmaya dönüşebilir. Hz. Ömer radıyallahu anh'ın düşmanlıkta varsın bir Ömer gidip onu öldürsün, bir kişiye karşı bir kişi ortadan kaldırılsın ama kavmimin birliği, birlikteliği bu sıkıntıdan kurtulsun diyen o kadar hamiyetperver, toplumu ve toplumun birliğini, beraberliğini düşünen, hakka bu denli kapalı görünen bu kimse bir bakmışsın ilahi feyzin içinde akıttığı birkaç damla ile kapı aralanmış, ayet ayet hidayete doğru yol almaya başlamış. Dolayısıyla i'raz etmede daha çok hassas olanların içeriye sızacak en küçük bir ışığa karşı bir o kadar çaresizlik hissettikleri de değerlendirilebilir. Bu kadar demek ki çaresiz, demek ki ışığın en küçük bir sızıntısı içinde dehşet karşılık buluyor. Allah Azze ve Celle'ye sevdiklerimiz açısından ve yakınlarımız açısından ve dahası aynı şehri yaşadığımız, aynı ülkeyi paylaştığımız ve hatta aynı dünyada bütün insanlar olarak Allah Azze ve Celle'nin hidayetini, mağfiretini, ihsanını ummaktan yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın tanındığı, bilindiği ve güzelce ihsan ile kulluk edildiği bir sürece, bir ideale hizmet edebilmek için elimizden geldiğince çabalamaktan geri duramayız. Düşmanların hiçbir türü, kesimi, biçimi ne kadar i'raz ederlerse etsinler, bizim açımızdan bugünden vazgeçilmiş, artık ötekileştirilmiş, artık iflah olmaz değillerdir. Bizler var gücümüzle önce kendimizi hak ve hidayet ve istikamet üzere tutabilmek için Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyet, inayet ve yardım diler. Sonra da bunu en güzel şekilde başkalarıyla paylaşabilmek için yeryüzünün artık global planda en ücra köşesine kadar ulaştırabilmeyi, insan evladının küçüğüyle, büyüğüyle en masum çehresini Rabbi ile tanıştırabilme heyecanını ve ümidini yaşamalıyız. Dolayısıyla i'raz ediyorlar diye üzerlerini karalamaya, işlerini bugünden bizim bitirmeye, hesaplarını bugünden bizim kesmeye hakkımız yok. O süreç inna aleyna lel huda, hidayet bizim işimizdir diyen Allah Azze ve Celle'nin elindedir. O bakımdan biz ötesini berisini, gaybı bilmediğimiz için kimsenin kalbini okumaya, göğsünün içerisinde gezip dolaşanları bilemediğimiz, zaten bunu innehu alimun bizati sudur olan ancak Allah Azze ve Celle bilir. Zatını bununla övmüştür ve dolayısıyla da hidayeti ancak kendi elinde tutmuştur. Çünkü kime yaraşır, kime yaraşmaz gaybı ve göğüslerde olup bileni bildiği için ancak o doğru hükmeder. Ne rasullerine ne de hiç kimseye bu açıdan hiçbir imkan bırakmamış. لَيْسَ لَكَ مِنَ الْاَمْرِ شَيْءٌ. Sana işten yana hiçbir şey düşmez. Hidayet bizim işimiz. Sen اِنْ عَلَيْكَ اِلَّا الْبَلَاغ. Sen ancak tebliğ edeceksin. Tebliğ et dur. Onların üzerinde herhangi bir egemenlik hakkı yok. Fe in a'radu, yüz çevirecek olurlarsa فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Seni onların üzerine bir bekçi olarak göndermedik. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ. Sen onlara bunu zorla yaptıracak da değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِجَبَّارٍ. Sen onların üzerinde bir zorba da değilsin. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ. Sen onların üzerine çökecek, onların üzerine saltanat kurup zorla iradelerini ellerinden söküp alacak da değilsin. Tüm bunları Cenab-ı Hak şayet i'raz edecek olurlarsa tebliğden öteye bir adım atıp baskı kurmaya hakkın yok demek için Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerinde, değişik ayetlerinde ifade ediyor. Dolayısıyla anlatma ve paylaşma düzleminde karşı tarafın iradesine dokunmadan, baskılamadan, hatta propagandacı bir dil bile kullanmadan bugün olmadıysa yarın olur diye ümidi de bitirmeden ve tükenmeden Meseleyi bir kör düğüm haline getirip bir kavgaya, bir şahsi meseleye dönüştürüp iyice için içinden çıkılmaz bir hale getirmeye de hakkımız yok. Ne evlat açısından ne baba ne kardeş açısından ne kadar yakın olursa olsun karşımızdaki ayrı bir iradeyi yaşayan ayrı bir ferttir ve o ferdi Cenab-ı Hak bu yolculuğunda hidayet etmek yahut etmemek üzere onun durumunu gözetliyor ve ona göre ona muamele edecek. Bizimki paylaşımdan öteye gitmez.